Genellikle e, Hyalomma cinsi kenelerin enfekte olduğunu biliyoruz. Özellikle Kırım Kongo kanamalı ateşinde e, en fazla bahsedilen kene türü. E, etken olarak da bildiğimiz gibi Nairovirüs cinsinden e, Bunyaviridae ailesine ait olan bir virüsün e, keneyi enfekte etmesiyle birlikte kenelerden de insanlara bulaşlar oluyor. E, enfekte kenelerin insanlara ısırmasıyla birlikte e, bulaşların olduğu e, bilinmekte. Bunun dışında tabii enfekte hastalardan da sağlık çalışanlarına işte riskli temas durumunda geçişlerin olduğunu da biliyoruz. Bu nedenle daha çok hastalar bize kene temasıyla başvurabiliyor ya da klinik semptomlarla birlikte gelip daha sonradan hani kene teması olabilir diye düşündüğümüz vakalar da var. Şimdi genellikle kırsal alanda çalışanlarda, kırsal alana seyahat edenlerde, özellikle mevsim itibariyle de piknik sezonu da açılmış durumda, daha çok halktan bu yönde başvurular oluyor. Bunlar da kene temasından sonra ilk on günlük süre bizim için oldukça önemli ama tabii erken çıkarılması, kene vücutta varsa da ne kadar erken çıkarılırsa o kadar iyi. Ee, işte keneyle teması olur olmaz ilk kırk sekiz saat içerisinde başvurur. Biz de erken dönemde onu yakalarsak e, yanıt alma oranımız da o derece iyi oluyor. Tabii hastaların mortal seyretme oranları da düşmüş oluyor. E, hastaları zaten kene çıkardıktan sonra da on gün süreyle takip edilmesini, kendisini takip etmesini öneriyoruz. İşte klinik belirti bulgular, özellikle e, gribal enfeksiyon bulguları olduğu için ön planda bunlar varsa mutlaka hastaneye başvurmasını istiyoruz. Erken dönemde gördüğümüz bulgular bunlar. E, bahsettiğim gibi inkübasyon süresi bir ila on dört gün arasında değişebiliyor. E, biz bu gribal semptomları ilk yedi gün içerisinde görebiliyoruz. Sonra da hemorajik dönem dediğimiz artık kanamalı dönem başlıyor. Bu dönemde başvurursa tabii mortalite oranları biraz daha artıyor. E, bu da iki üç gün süre içerisinde gelişebiliyor bu yedi günlük süre sonrasında. E, genellikle ilk e, hani halkımız eğer e, keneyle temas durumunda, yani üzerinde mesela kene tespit ettiği zaman en kısa sürede çıkarılmasını öneriyoruz. En yakın sağlık kuruluşuna başvurabilir ama kendisi de e, keneye müdahale edecekse çıplak elle kesinlikle dokunmamasını, ezmemesini istiyoruz. Ama e, bir peçete yardımıyla veya bir cımbız yardımıyla e, keneyi çıkarabilir. E, çıkardıktan sonra da dediğim gibi on günlük sürede hani klinik belirti bulgular takip edilir. Bu tür şikayetleri varsa en yakın sağlık kuruluşuna başvurmasını istiyoruz. Özellikle kendi çıkaracaksa çıplak elle dokunmaması gerekiyor. Dediğim gibi bir peçete yardımıyla veya bir cımbız yardımıyla çıkarılması çok önemli. Bazen halk arasında yanlış inanışlar var. İşte üzerine kolonya dökme veya sigara söndürme gibi. Bunlar kenenin daha çok kasılmasına ve vücudundaki enfekte sekresyonları bir anlamda enjekte etmesine, yani vücuda bırakmasına yol açabilir. Bu durumda da tabii hani riskli olmasa dahi hastalığın hızla ilerlemesine, hani kişinin enfekte olma ihtimalini daha da güçlendiriyor.
E, bu açıdan kesinlikle önermediğimiz durumlardan birisi. Ama tabii e, keneyi uyaracaksa bu gibi durumda kendisi hiç çıkarmadan en yakın sağlık kuruluşuna başvurması daha önemli. E, şimdi genellikle ısırma sonrası e, kişinin kan ve vücut sıvıları enfekte oluyor. E, bu gibi durumlarda açık yara varsa temas durumunda e, bulaşma var. İşte sağlık çalışanlarında da en önemli e, kaynak bu şekilde. İşte enfekte hastanın kanıyla ve vücut sıvılarıyla direkt temas durumunda eldivensiz dokunduğu durumlarda e, bulaşları görebiliyoruz. Aynı aileden gördüğümüz vakalar şöyle olmuştu. Hani e, hayvancılıkla uğraşan kesimlerde falan e, işte aynı çıplak elle dokundukları zaman falan hayvanlara e, bundan kene işte aile bireylerini ayrı ayrı tutup bu şekilde enfekte ettiği de oluyor. Ama onun dışında dediğimiz gibi çıplak elle e, açık yara üzerinden temas durumlarında bulaşlar bildirilmiş. Bunun dışında bazen enfekte hayvanlardan da işte çıktılarıyla eğer çalışan kişi direkt temas ederse genellikle böyle el üzerinde açık yaralar olabiliyor. Bazen hani kurumalara bağlı tahrişler oluyor. Bu bölgelerden de yine bulaşlar olabilir. Bu nedenle biz genellikle bu tür hayvanlarda olası bir e, sıkıntı fark ettiklerinde mutlaka eldiven gibi işte koruyucu ekipman kullanmalarını istiyoruz. Şimdi yaz itibariyle, mevsim itibariyle daha çok görmekteyiz. İşte Mayıs ayında genellikle bizde vakalar artar, Eylül ayına kadar devam eder. E, halka hani kesinlikle bu alanlara girmeyin çıkmayın demiyoruz. E, bunun en önemlisi alınması gereken önlemler tam olarak uygulandığı takdirde yeterli olur. Bunun için neler yapması gerekiyor? Daha çok uzun kollu kıyafetler, açık renk kıyafetler önerilir. Hani keme, kene ile temas durumunda, çünkü kene uçan veya e, zıplayan bir hayvan değil. E, omurgalı patojenlerden. Bunlar genellikle tırmanma yoluyla yürüyerek vücuda çıkacağından dolayı e, işte çoraplar, kapalı ayakkabılar tercih edilmesi, çorapların özellikle pantolon paçalarının çorap içerisine konularak kapalı bir ortam oluşturulup hani kenenin girmesini engellemek gerekiyor. Bunun dışında insektisitler, hani vücuda çeşitli sinek kovucu, işte böcek kovucu ilaçlar deniyor bunlara. Bunlardan kullanılabilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün yine rehberleri de, ulusal, uluslararası rehberlerde de öneriler bu şekilde. Bunun dışında tabii ki hani bu kırsal alandan geldikten sonra, döndükten sonra özellikle kenelerin yoğun olarak bulunduğu bölgeler, hani insan vücudunda özellikle işte saçlı deri olsun, kulak arkası, kasık bölgesi, koltuk altı gibi alanların mutlaka değerlendirilmesi, kontrol edilmesini öneriyoruz. İşte anneler mutlaka çocukları o açıdan kontrol edilmesi gerekir.
Bak bak bak. Yıllarca kez üzerimizden atmamıza rağmen birini diğerine bakarken bir tane de benim üzerime gelmiş. Kaç kez aşağı attık yine geldi. Şu an tutunmaya çalışıyor. İşte bu şakaya gelecek bir husus değil. Bu hayvanlar felç veyahut da ölümcül enfeksiyonlara yol açıyor.
Üzerimde kene.
Çok değişik değişik tipleri var bunların.
Arkadaşlar var.
Defalarca kez attım üzerimden, bak geri çekiliyorum. Şimdi bak ben nasıl bulacak. Şimdi tutunacak.
Bakın arkadaşlar, keneler nasıl insanlara doğru geldiğini şu an gösteriyorum. Bak o kadar hızlı geliyor ki insanlar o kadar çabuk buluyor ki yani kenenin radarına girdikten sonra yani size bulması imkansız, yani imkansız diyecek kadar az.
Geri çekildikçe sağa koşuyor.
Yani geri çekildikçe size doğru geliyor bakın. Yani bunu kene sizi gördükten sonra bulmaması imkansız yani. Buluyor. Kenenin radarına girdikten sonra sizi bulmaması kesinlikle imkansız. Yani ben ilerledikçe şu an kene de bana doğru ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bak ben dönüyorum. Kene de dönüyor. Bakın arkadaşlar. Şu an kene beni resmen takip ediyor. Burada da dönüyorum arkadaşlar. Yani kenenin yönü bana doğru döndü bak. Bak kene burada yine döndü, bana doğru geliyor. Bak geldi arkadaşlar. Şu an ayağıma çıkıyor, görüyorsunuz.
Çıktı mı?